Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin orta sahadaki önemli isimlerinden Mert Hakan'ı anlatacağız. Onun hayatı acıklı hikayelerle dolu ama bir bakıma da çok başarılı bir çocukluk ve gençlik geçirdiğini de söyleyebiliriz. Çok fazla lafı uzatmayalım, hadi başlayalım. Mert Hakan on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte Bursa Osman Gazi'de dünyaya geliyor. Kendi yağında kavrulan güzel bir ailesi var onun. dokuz yaşına kadar ailesiyle beraber çok güzel hikayeler biriktirmiş Mert Hakan. Bir de abisi var, kendisinden iki yaş büyük bir abisi. Babasından bahsetmemek olmaz. Çünkü çok mutlu bir çocukluk geçirmesine rağmen aslında bir bakıma dokuz yaşından sonra hayatı değişiyor Mert Hakan'ın. Çünkü babası Ali Bey, Mert Hakan dokuz yaşındayken hayatını kaybediyor. Kendisi eski bir futbolcu, her ne kadar profesyonel düzeye yükselmese de amatörde herkesin diline pelesenk olmuş bir futbolculuk geçmişi var onun. Kimileri Mert Hakan'ı gördüklerinde diyor ki sen babanın yarısı bile değilsin diyor. O kadar iyi futbolcuymuş. Ama dokuz yaşında Mert Hakan maalesef babasını kaybediyor ve hiçbir zamanda hayat onun için eskisi gibi olmuyor. Babasına verdiği bir söz vardı onun. Ne o söz? Futbolcu olmak. Tabii eski zamanlarda ailelerin futbolcu olmak isteyen çocuklarına karşı olan bakış açısı her zaman olumlu olmayabiliyor ama dokuz yaşında babasını kaybetmiş bir çocuktan ve babasına futbolcu olma sözü vermiş bir çocuktan bahsediyoruz. Dolayısıyla da Mert Hakan'ın en büyük hayali küçüklüğünden bu yana futbolcu olmakmış. Futbola olan ilgisi özellikle babası öldükten sonra daha da yükseliyor Mert Hakan'ın. Sanıldığı gibi mahallede değil, ekran başında. Ailesi o dönemler evden çıktığında onu T V başında bırakıyormuş. O da sürekli maç izliyor ve bitene kadar kalkmıyormuş. Annesi alışverişini tamamlıyor, eve geliyor. Küçük Mert hala televizyon başında pür dikkat maçları takip ediyor. Daha sonradan mahallede top oynamaya başlıyor ama asıl filizlendiği nokta ekran karşısı. O kadar seviyormuş yani futbolu, düşünün. Tabii bu sevginin kaynağı da aslında babası. Çünkü babası ölmeden onunla beraber maç izlemek en büyük tutkularından biriymiş Mert Hakan'ın. Futbola aşık bir çocuk olarak büyüyor. Mahallede de tabii ki daha sonra oynamaya başlıyor elbette. Ve mahallenin büyükleri, babasını tanıyan insanlar onun baba acısını biraz olsun dindirmek için bir futbol okuluna yazdırıyor. Küçük Balıklı Mahallesi'nde iki tane spor kulübü var. Bir tanesi on dokuz Mayıs, diğeri de Başak Spor. O takımların antrenmanlarına gidiyor geliyor ama takımda oynuyormuş gibi bir durum Çıkmıyor buradan. Çünkü onun ilk takımı Bursa Güvenspor. Babasının arkadaşları kafası dağılsın diye Bursa Güvenspor'un altyapısına gönderiyorlar. Yıl bu arada iki bin altı. iki bin altıdan iki bin on yılına kadar burada futbol oynuyor ve Filiz lisansı da bu kulüpte çıkıyor. Gel zaman git zaman üzüntülerini aşan Mert Hakan artık yavaş yavaş hayattan ve futboldan keyif almaya başlıyor. Babasına verdiği sözü mutlaka tutmak istiyor ve ileride profesyonel futbolcu olmak için elinden gelen tüm çabayı gösteriyor. Bursa Güven'deki ilk hocalarından Kadir Çattık ki kendisi de eski futbolcudur, Mert Hakan'a büyük önem veriyor, büyük emek gösteriyor. O emeğinin karşılığında da Mert Hakan iki bin on yılında şimdiki adı Yeşil Bursa olan Oyak Renault'a imza atıyor. Bursa Güven formasıyla Türkiye şampiyonluklarında derece elde ediyor ama Bursa Güven'de A takım olmayınca Oyak Renault onun ilk hedeflediği takım haline geliyor. Ama buradaki başlangıç oldukça enteresan. Mert Hakan on yedi yaşında. Antrenmanlardan sonra veya antrenman olmadığı günlerde Aba Spor adında bir halı saha takımı var ve bu Aba Spor'un halı saha takımının en önemli kozu Mert Hakan. Turnuvalara gidiyorlar, turnuvaları kazanıyorlar ve Mert Hakan para kazanmaya başlıyor. Hatta o kadar iyiymiş ki takım değerli izleyiciler, Oyak Renault'un A takımı Mert Hakan'ın bulunduğu takımla maç yapmak istemiş ve bu iki takım buluşuyor. Tabii Mert Hakan abilerine mağlup oluyor. Fakat hikaye burada bitmiyor. Mert Hakan'ı halı sahada beğeniyor Oyak Renault yetkilileri ve diyor ki sen Oyak Renault'da oynamak ister misin? Tabii en çok hedeflediği noktalardan biri de o takımda forma giymek. Mert Hakan seçmelere gidiyor ve seçmelerde iyi bir sonuç elde ediyor. Ama sonra hocalar arasında bir fikir ayrılığı oluyor. Çoğu hoca diyor ki fiziği çok yetersiz, takımda yer bulamaz diye gönderiyorlar Mert Hakan'ı. Mert Hakan tabii üzgün, ertesi gün tekrar çağırıyor hocaları, imza atmıyor ama altyapı takımlarında forma giymeye başlıyor. Çünkü hocalar en azından bulunsun, bu çocukta iş var, fiziğini geliştirsin ve iyi bir noktaya gelebilir diyorlar. İşte Yeşil Bursa, eski adıyla Oyak Renault macerası da bu şekilde başlıyor. Dedik ya Mert Hakan A takımla antrenmanlara falan çıkıyor ama A takımla falan maç yaptığı ettiği yok. Hatta çok ilginç bir şey var. A takım Şanlıurfa Spor'la hazırlık maçı yapıyor. Mert Hakan'ı yardımcı hakem yapıyorlar. Aslında çocuğun kariyeri yardımcı hakem olarak başlıyor. Tabii ertesi gün bu sefer Sakaryaspor'la hazırlık maçı yapılıyor.
Ama bu sefer Mert Hakan yedek kulübesinde şans bekliyor. Maç iki sıfır geride. Yeşil Bursaspor mağlup durumda. Yedekler arasında son yirmi dakikada oyuna kim giriyor? Mert Hakan. İki tane asist yapıyor mu? Maç iki ikiye geliyor mu? O maçta bütün böyle kelle yöneticiler de var. Maçtan sonra Mert Hakan'ı çağırın bana diyor başkan. Çağırıyorlar. İşte ilk kontratını orada alıyor. Ücret alan bir futbolcuya dönüşüyor. Ama maçlara çıkmadan önce yine çok önemli bir dönüm noktası var. Ne mi o? Sezon öncesinde rutin sağlık kontrolü sırasında Mert Hakan'ın kalbinde bir problem tespit ediyorlar. Mert Hakan şok içinde, yıllarca emek vermiş, A takıma yükselmiş, lisansı çıkmış, profesyonel olmuş. Doktor ona diyor ki kalbinden dolayı oynayamazsın. Çocuk hüngür hüngür ağlıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Takım da kendisine bir hafta on gün gönderiyor. O hocadan bu hocaya, o hocadan bu hocaya bir profesöre gidiyor ve profesör diyor ki hayır, senin futbol oynamanda herhangi bir sakınca yok diyor. Havalara uçuyor. Bu süre tam on gün. on birinci gün sonunda takımıyla antrenmanlara gidiyor ve orada işte çok önemli bir gelişme yaşanıyor. Takımın masörü Ender Hoca diyor ki yöneticilerle konuştum. Senle devam etmek istiyorlar. Yarın saat dokuzda seninle yine sağlık kontrolüne gideceğiz diyor. Mert Hakan'ın stresi, üzüntüsü sevince dönüşüyor. Hayal ettiği sahada, hayal ettiği takımla ilk maçlarını çıkıyor ve ilk hayali bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Dile kolay, dokuz yaşında babanızı kaybediyorsunuz. Daha sonra babanızın dileğini yerine getirmek uğruna futbolda önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Tam A takıma çıkmaya hazırlanırken kalbinizde bir sorun. Ama neyse ki kalbinde şu an herhangi bir sorun yok. Kalbinde başarılar var, hedefler var Mert Hakan'ın. Üçüncü Lig'de Oyak Renault formasını iki bin on iki iki bin on üç sezonunda terletip kısa bir Altınordu macerasından sonra Tire bin dokuz yüz yirmi ikiye transfer oluyor. Ancak Altınordu macerası da ilginç. Çünkü Altınordu onu göndermek istemiyor, takımda tutmak istiyor. Mert Hakan ise Altınordu'da forma şansı bulamadığı için gönderin beni diyor. Hemen böyle bir çıkışma etme vesaire, Altınordu yönetimi ona ceza maksadıyla git diyor, takımdan kovuyor. yüz bin lira karşılığında Tire bin dokuz yüz yirmi ikinin yolunu tutuyor ve iki sene içerisinde inanılmaz bir performans gösteriyor. Taha Evke ismi Mert Hakan için oldukça önemli. Bu kişi Mert Hakan'ın hocalarından biri. Tire bin dokuz yüz yirmi ikide yirmi beş gol atarsın senede diyor. Çok ilginç, hepimizin bildiği gibi Mert Hakan bir orta saha oyuncusu ama hocanın dediği bir şekilde çıkıyor. İki sezon kaldı Tire'de toplamda otuz beş gol atıyor Mert Hakan ve Tire bin dokuz yüz yirmi iki macerasından sonra sözleşmesine koyduğu yüz elli bin liraya serbest kalır maddesini kullanan Menemen Belediyespor Oyuncuyu transfer ediyor. Nereden nereye? Menemen Spor'da iyi bir performans gösteriyor. Menemen Spor playoff'un eşiğinden dönüyor. Hatta burada Erman Kılıç, Gökhan Ünal, İbrahim Dağaşan, Veli Çetin gibi önemli isimlerle beraber oynuyor. Sonrasında Samet Aybaba'nın radarına takılıyor. Samet Aybaba o zaman hangi takımda? Sivasspor'da. Yardımcısı Yılmaz Bal, hocam bu çocukta çok büyük iş var, bu çocuğu transfer edelim diyor. Tam bize göre hem çabuk gelişir hem de çok azimli, topla birlikte çok süratli, oyun bilgisi de çok gelişmiş şeklinde rapor sunuyor. Çok geçmeden Samet Aybaba oyuncunun hemen transfer edilmesini istiyor ve Sivasspor macerası da bu şekilde başlıyor. İlk sene rotasyon oyuncusu oluyor, çok fazla kendini gösteremiyor. İkinci sezondaysa menisküs sakatlığı yaşıyor ama o menisküs sakatlığından hem mental hem de fiziksel olarak güçlü çıkmayı başaran bir Mert Hakan izledik. Geçtiğimiz sezonda herkesin malumu ligin en iyi oyuncularından biriydi ve sezon sonunda Galatasaray mı Fenerbahçe mi, Galatasaray mı Fenerbahçe mi soruları arasında o Fenerbahçe'yi tercih etti ve Fenerbahçe'de de bundan sonraki hedefi Fenerbahçe ile şampiyon olmak ve tabii ki Avrupa'da oynamak. İşte dokuz yaşında babasını kaybetmiş, daha sonradan kalp hastalığının olduğu öğrenilen ama bir şekilde futbola devam etme raporunu eline geçiren Mert Hakan'ın acıklı ve başarılı hayat hikayesi böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.